Kayı Boyu Domaniç Kültür Derneği'nin bir kültür hizmeti olan Domaniç İkizce Savaşı kitabı, tarihçi, araştırmacı ve yazar öğretmen Ömer Faruk Dinçel'in kaleminden çıkmıştır. Bu kitapta Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey'in kazandığı ilk ve en büyük savaş olan İkizce Savaşı anlatılmaktadır. Tarihi belgelerle coğrafi konumunu kanıtlayan bilimsel çalışmalara ve birçok kaynaklara yer verilen bu kitapta İkizce Savaşı'nın tarihi önemine, Domaniç'in coğrafi ve stratejik konumuna da dikkat çekilmektedir.
yedi yüz elli metre falandır. Bunlar ölçekli pafta değil, değil mi?
Bak şurada zaten Kapıkaya sırtı yazıyor.
Bunlar ölçekli.
Görüyor musun? Kapıkaya orijinal şeyinde.
Hı, hı.
Şurada ebenin sırtı diyor. Yani ebe ardı dedi. Halk arasında ebe ardı.
üç kilometre falandır.
Kapıkaya. Yani bu Kapıkaya pusunun kurulduğu yer burası. Savaşın yapıldığı yer burası. Dar nokta burası.
Şey pusuyu Osmanlı kuruyor.
Buradan tabii Osman çünkü basmaya geliyor yani Tekfur kuvvetleri.
Evet. Onlar kuruyor.
Burada yapılıyor savaş, aşağıya kadar devam etmiş yani. Savcı Bey de bu bölgede şehit düşüyor. Şu bölgede yani.
Savaş yayılmış demek.
Yayılmış tabii etrafa. Hatta mesela Dura Bey'in eski ismi Tekfur Çatı'dır ya. Tekfur'un çattığı yer.
Peki hocam bu bahsettiğimiz şeyi mesela bizim bu harita üzerinde birinci yolu. Gerçi orada var ama siz burada birinci yol, üç farklı yol yaptınız.
Yok, ben burada fazla bahsetmiyorum. Ben Domaniç tarihine bahsediyorum. Benim Domaniç tarihi şu anda çıkıyor.
Evet.
Bizim esas amacımız zaten savaşı anlatmak.
Ha, şurada yollar var da onun için bahsediyorum. Evet.
Şimdi burada hocam Kızılsaray'dan Selim Dede'ye geldik.
İnsana bunun tarlalarını geri verin. <laughs>
Buradan Çukurca.
Çukurca, Selim'de de Çukurca.
Selim Dede'den artık yoldan geçeceğiz Çukurca'ya.
Evet. Ondan sonra işte Ilıcaksu'ya inecek. Buradan Domurköy, Mızıkçamı Domurköy.
Çukurca'dan Ilıcaksu.
Evet.